Evet, bugün Gamaz Hasan'ın mekanındayız. Hasan amcam şu anda ateşi yakmaya çalışıyor.
Lan bu Gamaz Hasan var ya, bu Gamaz Hasan.
Ha.
Bak. Hatıra kalıyor bunlar, hatıra. İnsanlara böyle hatıra kalıyor.
Evet. Şu an Hasan emmi
Rahmetli Ali Koçak burada bak.
ya YouTube'da.
Melemen yapıyorlar bak. Bu Gamaz Hasan'ın yanına gelip de böyle yaşamayı bilen adamları toplayacağım buraya.
Evet. Değil mi?
Yaşamayı bilmeyenlerle ne işin olur senin ya?
Evet. Hasan emmi buraya yaş.
Yaşamayı bileceksin, yemeği, içmeyi.
Aynen.
Her şey böyle meydanda.
Çok güzel bak. Şu anda YouTube'dan YouTube'dan Erkan Davulcu'dan Gamaz Hasan'ı izleyebiliyor şöyle rahat rahat.
Ha bak şu anda bak. Ha. Ha şöyle bak.
Evet.
Domates böyle doğranır mesela.
Değil mi?
Bak Ali'ye bak rahmetli kılan.
Gamaz yaktı ateş Hasan emmi.
Gamaz yaktı ateşi gayrı. La küçük odunları koy önce. Önce küçük odunları koy.
Ya onu kuru kuru.
Allah Allah.
<laughs>
Onu kuru Hasan.
Evet, şu anda Hasan emmim
<laughs>
odunları yaktı, ateş yaktı. Manzara süper. Çok güzel bir ortam var. Taşköprü, karşı karşı kıyı, kıyı yol. Evet, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hasan emmi ne yapıyorsun? Kolay gelsin ya.
Vallahi şöyle bir ufak çoban salatası yapmayı düşünüyorsun.
Hadi bakalım, kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Şimdi peki sen domatesin kabuğunu soyuyor mu?
Ben kabuğunu soymam da burada kamaz diye kabuğu soymayınca olmaz diye.
Ha. Ha. Hasan emmi?
Efendim,
Domatesin kabuğu soyulu mu?
bence soyulmaz.
Ha, domatesin kabuğunu soyacağım da bu İstanbul aşçısı. Bu adam da bambaşka yani.
He.
Bunun yaptığı şey de başka. Basa kabuk mubuk koymuyor. O da başka türlü salata yapıyor.
Allah maşallah.
Adam aşçılık yapmış adam İstanbul'da.
Hasan emmi sen aşçılık yaptın mı?
Yapman olur mu ya? Yedi buçuk sekiz sene be.
Oo maşallah.
Ya kaç sene aşçılık yapmış İstanbul'da.
Oo. Domates kesisinden, kesisinden belli zaten baksana.
Adam
Yedi sene yedi ay Bahçeşehir'de çalıştık Nuroğlu'da.
ya
Ondan sonra Fikri Örme'ye girdim. Yedi sene orada çalıştım.
Oo maşallah.
sen ne konuşuyorsun ya sen? Adam alaka.
Biz altı bin kişiye yemek yapıyorduk ya böyle. Bir iki kişi, beş kişi, on kişi değil ya.
Maşallah. Helal olsun.
Salata böyle yapılır bak. Domates leblebi gibi olacak. Leblebiden fazla büyük olmayacak.
İnce ince değil mi Hasan emmi?
Tabii leblebi şeklinde doğrayacaksın. Böyle leblebi gibi.
Oo maşallah.
Ha.
Ha bu usta hali başka. Evet. Hasan emmi şu anda biberleri doğruyor. Biz Erkan'la beraber biz böyle bekliyoruz.
Aynen biz aç kurt.
Yemeği bekliyoruz. <laughs> Açız biz. Açız. Hasan emmi de ateşi yaktı. Ha.
Ateşi yaktı Hasan domatesi de doğruyor.
Ha.
Erkan ayrıntıya dikkat çek. İki Hasan, iki Erkan.
İki Erkan iki Hasan.
İki Hasan.
Vallahi ya, ya iki tane Erkan var bugün burada, evet. İki tane de Hasan var. Bugün direkt falan mı tutsak? Ne yapsak Erkan?
Hasan'ın biri gitti.
Ya? Üç.
Hasan'ın biri gitti.
Üç Hasan, iki Erkan.
Üç Hasan adı, iki, iki kaldı şimdi.
Ya.
İki Erkan, iki Hasan.
Hasan emmi, şimdi bir dilek falan mı tutsak, ne yapsak ama?
Efendim? Vallahi öyle bir şey yapın aklınızda varsa.
Evet. Evet.
Kapıya niye para veriyorsun? Bak bu odada
Ya yeriz biz.
Delip taşma aç, açılardan değil, tam aşçılardan. Şaka mı değil vallahi bak. Görüyor musun? Bakmadan doğruyor biberi. Elini kesmeden.
Hay maşallah. Değil mi?
Ben de domates elimle doğrarım.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hasan emmim namazı jilet gibi kesiyorlar.
Onu kestirmeyeceksin.
Değil mi?
Ama karım olsa parmaklarını doğrar. Anam el yenerim yedirmem doktora.
<laughs>
Anam herif geliyor hiç doktor atmam der. Bizim elimiz de kese doktora gitmeyiz biz.
Eyvah.
Tutuveririz kule.
Ya. Bak. Hasan emmi kes.
Biber doğrayınca bak bakmadan doğruyor la.
Vay ya. Hiç, hiç bakma bak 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 bak.
Şuna bak la şuna la bak. Allah.
Maşallah maşallah nazarımız değmesin.
Lan elini kesersin la Hasan la. Maşallah vallahi bakmadan.
Ya. Eski ustalardan.
Helal onu doğru parmağını yüzünü başka.
Soğan yok mu soğan?
Soğan var.
Soğan da aldık ki.
Soğan aldık. Soğan var efendim.
Başka sözü parmağını yüzünü amına koy.
Malzeme sağlam ya.
<laughs> Parmağını parmağını yüzünü başka sözü.
Malzemeyi ya. Germece gittik geldik. Serkan sağ olsun bir dakika vardık geldik.
Ne varsa taşıdık.
Kardeşim burada.
La sattım öldü gitti la.
Ya neyse.
Akşam akşam ottuk konuştuk.
Rahmetlik.
Ee, anlıyor mu? Ben dedim gidiyorsun dedim.
O nedir?
Hani saat ona geliyor Hasan biliyor musun?
Ee,
Dedi olmaz dedi. Oğlunu süt kaynadın dedi. Karnına yaş mı dedi. Ba yok la karnımına dok falan dedim. Oğlunu süt kaynadı dedi. Vallahi olmaz darılın dedi. Yatağın işte böyle ottu gitmiyor dedi. Ya koyunları saldım sabahleyin saat yedide. Adam ölmüş burada kum eli elek. Lan bir selabat teke koydan geliyor gibi geliyor burada. Hani öyle geldi bana. Adam ölmüş. Adamın namazına giderdim ben.
Ya.
Koyunların önüne düşer. Ne bileyim ben ya.
Ya burada duyulmuyor işte. Burada uzak köye. Çukurda kalıyor.
Ya, ya bizim köyde selav öldüğünü bilemedim ki ben.
Evet. Evet Hasan emmi şu anda soğanları hazırladı. Hasan emmi bu salata için değil mi şimdi?
bu salat işi.
Of of.
Bugün mangal yapacağız.
Amma bir kız olaydım televizyonda artacak şeymişsin ha.
He?
Lan hesap vardı. Başına olmaz ya.
Şöyle bak ters anlama bak. Ters anlama. Ters anlama arkadaşım Allah diyor.
Sen benim alacaktın.
Yok.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah. Ben sana neydim oğlum? Ben, ben sana oğlum lan boğardım lan sen beni.
Allah Allah. Allah Allah ya. <laughs> Allah.
<laughs>
Şuraya bak ya.
Ne diyorlar?
Lan boğardım beni lan sen ben.
Ee?
Lan akşama kadar ben sana derdim. Haso şunu götür.
Şuna bak lan şuna lan.
Haso bunu götür.
Ha.
Ya, ister götür ister götürme.
Ha.
Ağzına geldi keşke. Bunu gayrimı çekin lan öldür lan bu adamı.
Öyle. Ee? <laughs> Vallahi.
Kat kat.
Yeter lan.
Kat, kat gitsin, soğan iyidir ya.
Kat ya soğan zarar etmez.
Tat soğan güzel olur Hasan emmi.
O soğanların şeyi yok zaten.
Bak şunlara bıçak atıyor musun?
Ona bir şey olmaz.
Onları açarım ben şimdi açarım.
He bak.
Özel özel.
Tamam.
Ha acı biber doğruyor mu?
Biber doğurduk ya.
Şimdi biz Erkan'la karışmıyoruz. Niye?
Acı biber kattım.
Bizim işimiz bu değil değil mi Erkan?
Acı biber
Aynen biz
Bunlar usta adamlar.
bu.
biz yeme olayına bakacağız. Gurmelik yapacağız.
Aynen biz.
Acı biber deyince
<laughs>
Biz.
ters anlamayın.
He.
Bak şu biber acı.
Evet Hasan emmim şu anda.
Senin şeye sos gibi bak baharat var mı senin?
Hasan.
Bu zehir ya.
Bunlar var ya acı biber bak.
He, onun Arnavut
Onu ayrı koy ayrı.
Oo.
biber deriz biz onlara.
Onu katma yiyemez ya.
Bunu var ya bak. <laughs>
Hasan emmi onu yiyince ne oluyor adam ya?
He. Abi hiçbir şey olmaz. Böyle var ya.
Yok dayı bağırsın ne olacak?
Hastalık hastalık kalmaz, mideyi temizler.
Hastalık hastalık kalmaz bu acı biber.
Bentin tepeye çıkarsın
Biz
O,
geri gelirsiniz be.
yaşamasını seven
oğlum.
Buna puruşmuş ama Hasan.
adamlarız böyle. He.
E, acılığı tamamdı bunun iyi yine.
Biz yaşamasını seven adamlarız böyle. Biz öyle adamda hastalık hastalık kalmaz.
Evet, yaşamaz. Kalmaz değil mi?
Şu bir tane
Yaş altmış iki evvelallah doktora bir kere gittim.
Maşallah, Allah nazarlar saklasın.
Ha, ben bacağım ağrıyor diye gittim.
Evet.
Şimdi bacağımdan biraz sıkıntı var.
Ha, kireçlenme falan olmuştu.
Allah'a şükür başka hiç evvelallah hiçbir yerimde bir şey yok hiç.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Sen ne diyorsun?
La alın işte mi?
Bu aynı maşallah diyorum bak. O da, o da güzel Hasan emmi.
Yeter lan yeter, sen de boyuna verip yatma biberi.
Bu bizi yakacak ya. <laughs> Aynen.
Bizi herhalde kıyı yolda bağırtacak Hasan emmi bugün.
Şey yani.
Vallahi bağırtacak.
Ete atmaya baharat var mı?
Evet.
Bak bak.
Şu anda köz düşmeye başladı. Oo.
Hani baharat var dedim.
Baharat yok abi, pul biber var diye telefon oturan.
Ben babamın baharattan var dedim.
Ya bende de yok yok.
Yok pul biber var.
Evet.
Ya ya iyi gar yetiversin canım, siz de gar biz bütün.
Yo ben sen dedim buraya bırakmışsın.
Değil mi Hasan?
Zehir olsa bile zehirlemez ya.
<laughs>
Ateşe bakayım ben.
Vallahi kıyı yolda bizi bağırtırırsan bu Hasan emmi.
Ya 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 ya.
Vallahi ince ince doğruyor. Acı biber evet. Salatamızın sosu tamam şimdi.
Şu arabanın arkası açık mı bagajda?
Açık açık. Tamam.
Yağımız mağımızı götürek.
Ee, bak hiç kafa çalışmıyor görüyor musun?
Ee, hakikaten Hasan. Tamam.
Gitme götürelim.
Ha ben anlamam. Bunu güzel yıkayacağız.
Şu olan eve götürdü arkadaş, bardak evde kaldım da.
Bagajda toz olmuş. Bunu güzel temizleyeceğiz. Bu burada artık çay bardağı, su bardağı olacak.
Bir daha götürdüm onu ben Hasan bunu. Hasan ben değil Hasan bir daha götürdüm.
Ha.
Yine götürmüş amına koyayım götürüyor koyayım.
<laughs>
Gel şey la.
Berat mı?
Berat gel.
Yağımız da hazır şimdi. Evelallah.
Ateşimizi közümüze düşüyor.
Siz limon almamışsınız herhalde.
Eyvah.
Biz hiçbir şey almadık herhalde. Aldık zannediyoruz.
Vallahi limonu görmedim ben ya. Hasan emmi limonu artık. Ne yapacak bir şey yok. Hasan emmi şimdi salatanın sosunu şey biberini kattın.
Yağını mağını da katacağız canım.
Evet şu anda Hasan emmi.
Limonumuz yok yalnız.
Neyse bugün de limon sos.
O, o biber limonun yerine geçer.
E, hakikaten ya vallahi kıyı yolda bugün bizi bağırtacaklar bunlar Erkan.
Acı zehir.
Yo be.
Vallahi bağırtacaklar bizi. Zaten yanıyoruz anasını satayım. Hava da sıcak bugün.
Aynen.
O ne Hasan emmi, tuz mu?
Abi bu bizim balıkçı tuzu.
Ha.
Burada da bir kaşıklık var ha şurada kaşık.
Derin dondurucuda orada baksa. Üstte derin dondurucuda.
Ha derin dondurucu değil mi? Evet, kaşıklık burada Hasan emmimin.
Derin dondurucu da
Yerin dondur.
Şu karanlık şöyle.
arkada.
Bunları neyle alsın?
Bura kaşıklık.
Kesecek
Bu bilir tuz.
Abi köy yeri.
kesecek onları. Bıçakla yaracak onları.
Ne yardım? Kanatlarım.
Onları çizik atacak. Daha iyi pişiyor, güzel olur.
Abi kanatları yarmayız ya.
Doğru, sen babam halleder onları.
Şu bardakların
Bıçakla çizik atacak sadece.
şu bardakların işi yok şimdi. Şunları koyalım da şöyle.
Derin dondurucu neredeydi ya?
Derin dondurucu orada Askut abi bak.
Ya tabak.
Görebilirsin.
Evet, Gamaz Hasan'ın derin dondurucusu.
Ha. Bizim derin dondurucularımız onlar.
İçine geçen de sene sinek girmiş, arı girmiş. Çıkmıyor diye Hasan emmi içinden.
Var.
Şimdi şunları
Hepsine çizik atacak.
Hemen onları da ayarlıyorum. Hemen hemen hemen.
beş dakikalık o ya. O fazla şey silmez. Onun işi fazla değil yani.
ha kanat orada kanatlarım.
Bunlar pişer Hasan ya.
Pişer ya bunu ya. Bozalım da pişer ya.
Hasan emmi kanadı ne yapıyorsun?
Yarma gerek yok ya onu ya.
Evet.
Buna gerek yoktur şu.
Öyle öyle iyi pişer.
Şunları ayarlayın.
Kalın, kalınlarına kalınlarına.
Şunları şunları.
Yaprağı değil, onun şeyi de var.
Şunları şunları.
Ee, kanadı kanat hava almadan iyi pişer yani. Hepsi nasıl? Hepsini açtı.
Yeriz ya.
Evet, şu anda bir sessizlik, sessizliğe büründük.
Alta koy abi, al.
Şu anda konsantre oluyoruz.
Şu an ince iş.
İnci işte Erkan.
Aynen.
Konuştum elim adamları.
Şu anda işe başladık ya.
Sıkı sıkı.
Daha yeni yeni ya.
Aa.
Bu işler var ya, bu işler ince işler.
İnşaat başladı Hasan.
Balık yapmanın püf noktalarını burada göstereceğim millete.
Balık mı?
Bunların hepsini, bunların hepsini sonra onları atarız.
Balık balık.
Onun balık yokken nerede?
Çok var bak. Hazır bunlar.
Ya bir dahaki turda, bu turda balık değil de.
Şunları bak bir dakika. Hepsini bunlara koyalım.
Bu turda kanat değil mi?
Ha, bu turda kanat.
Ha ha ha. Bir kere pişsin.
Bir dahaki turda balıkları
Tamam.
Geri, geri kalanını ondan atarız
öğreteceğim.
Tamam Hasan, tamam
ya.
Tamam inşallah.
tamam.
Hızlı pişer bu.
Balık nasıl pişirilir, nasıl yapılır?
Nasıl yapılır? Kırda gördün geçen de.
Evet.
Ha, balık böyle bizim ırmak balıkları, organik alabalıkları nasıl yapılır?
Tamam inşallah, sen bir video daha çekelim.
Millete göstereceğiz.
Yer kalırsa ondan koy.
Evet abi, şu anda gördüğünüz Hasan Atasoy.
Al bir yer.
Ya.
Hasan abimiz ve Gamaz Hasan lakabıyla tanıdığımız Hasan Davulcu.
Ha.
Evet. İki Hasan yaşamasını bilen adamlar.
Bu adamla sanki ikiz kardeş be.
Evet.
<laughs> Hayır işletme lan.
Tamam. Tamam onların
<laughs>
<laughs>
ama
Eniştemiz lan, yabancı mı değil.
Sen işte ya.
Osman emmi'nin hısımımız biz.
Ya.
Anamın, anamından birer de düşer.
He.
Tabii canım. Anamdan biraz de düşer Osman.
Aslında akrabayız biz ya.
Tabii.
Salla gelsin.
Fakat
Kan kanı çekin.
Pul biber.
akrabalığı falan bilen yok be aslında şimdi. Millet göt attı gidiyor anladım.
Buna tuz atalım, pul biber.
Anladın?
Ha, daha tuzunu atmadık değil mi pul biber?
Ona gerek yok ya, sar mı?
Şöyle koyayım şey ya.
Benim torun ne diye biliyor musun sen?
Ha Hasan.
Gamaz Hasan demeye.
Ne diye?
O ben.
Beni diye dede Karahasan'ın yanına götür diye. Karahasan'ın yanına diye.
Karahasan diyor.
Kızım Gamaz Hasan diyorsun. Yo dede Karahasan.
Karasan diye.
Bir ona Karahasan diyor.
Karasan.
Gamaz Hasan demeye.
<laughs> Diri denmiyor çocuğu.
Ha ille diye Karahasan'ın yanına gideceksin.
Ya bunu, bunu şöyle katalım.
Allah Allah.
Ver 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 o.
Ama götüremedik tabi.
Esas onu şöyle katalım.
Geri İstanbul'dalar şimdi.
Evet.
Alt üstüne bir sever de neyse ötekini karıştır.
Gari bayrama geldiklerinde o zaman geleceğiz.
Getir Hasan'ım buraya, sen buraya. Buraya aldı gel.
Sanki bunu
Sos bulamak Hasan'ım. Sos bulaydık biz. Alacaktık da.
karıştıracağız.
Sosu boş versen ne diyeceksin bu sos.
Tamam yeter ona.
Biberlerini çıkar öyle.
Öbürlerini tabakta karıştırırız.
O şeyde tabakta karıştıracağım.
Evet, Erkan Davulcu çekimleri.
Tabakta karıştıracağım.
Sen o teli at, ben onu karıştırırım. Sen onu bırak.
Ha ha.
Sen teli salla. Ben onu karıştır.
Temiz.
Akkaya'dan bir mantı alava var ya. Üf!
Gittin mi mantara bu ara? Bak o bir kere.
Oo.
Gitti şey yok Hasan Dağ'da.
Vallahi diyorum sana Akkaya'da şey gibi olmuş da sanki.
Abi yağmur yağmış ya. Yağmur.
Soğumuş ha?
Ha. Torununa vardı. Bir yaptık. İçine biraz da kalemşe kattık.
Oo. Ana.
Allah!
Kalam şey kalktırım la oluyor.
Anam sen ne diyorsun ya?
Şey mi, tavada mı neyle?
Tavada ya.
O, o zaman olur canım, o güzel olur.
Tavada yaptık canım onu tavada.
Kalem şey kattıysan güzel olmuştu. Evet, şu anda Erkan aldı şu anda eline. Soğuk.
Sıra bizde.
<laughs> Sıra bizde.
Sıra bizde. Tuzluya tuzluya. Pul biber atalım ki sosun.
Geniş tabak olsaydı şöyle hani güzel bir harmanlama yapardık.
İşte burada bulduğumuza şükür ediyoruz artık.
Neyse.
Dur şimdi ben şöyle bir de elimizi silme havlu getiriyor.
Allah Hasan. Evet.
Tesisat sağlam.
Evet, koyunlar şu anda yatıyor. Hava sıcak.
Bak şunlar yarım olmuş ha. Bunları unuttum.
El silme havlu.
Evet.
Havlumuzu gördün mü?
Gördüm Hasan emmi.
Bak. İstanbul'da Fikri Örme var. Mustafa Kurt sağ olsun.
Hah.
Her türlü bezimizi gönderiyor havlumuzu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden.
Bakıyor Hasan emmiye.
Yedi buçuk sene ekmeklerini yedik. Hepsi sağ olsun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ya Hasan emmi gördün mü bak. Şu anda
Sigortam sağlam yattığından maaşım da iyi Allah'a şükür.
ha
Hepsine dua ediyorum.
emeklisin. Oh.
Emekliyim Allah'a şükür canım.
Gel.
Böyle kır pikniklerinde üstüme yoktu.
Evet bak Hasan emmi güzel masayı temizliyor şu anda.
Heh.
Hasan emmi temiz adam. Allah.
Şimdi şu bardağımızda, krom bardağımızda yıkayalım ki su içmek için temiz olsun.
<laughs> Evet.
Bu da lazım.
Evet. Gamaz Hasan'a dönelim. Hasan emmi. Nasıl bakalım pişiriyor mu?
Erkan bunu yakmayacaksın.
He?
Yandı mı geriden düşüreceksin.
Çevireceğim böyle Hasan emmi.
Tabii bunu geriden düşüreceksin.
Evet.
Öyle birden dığlamayacaksın. Yani. Dığladım on para.
Yüzü kızarırsa içi çiğ kalır değil mi Hasan emmi?
Ya çiğ çiğ kalır yüzü kızar değil yani. Geriden pişen şey iyi oluyor yani. Birden hataşla yakıyor şey diye o ızgara değil.
Ağır ağır olacak değil mi Hasan emmi?
O çabuk iş yani, ızgara değil o.
Değil mi?
Bunu ağır ağır pişirecek. Mantus da yapıyor da yakıyor bizim uşaklar.
Evet, püf noktaları Hasan emmiden aldık şu anda. Bak
Ha şöyle güzel güzel pişirecek.
ağır ağır değil mi Hasan emmi? Çevireceksin.
Hadi ağır ağır pişecek tabii.
Evet Hasan emmi şu.
O birden dığladı mı yandı mı adamı zehirler o, hasta eder. Adam ne diye yakıyor. Ben onu bakıyorum yakıyor ocakta.
Yüzü.
Yanıyor. Közüyle yiyor, o yenmez o.
Adam zehirli.
Ağır pişecek.
Evet. Hasan emmi sana yine selam vardı ya.
Heh.
Selam yolladılar.
Kimin?
Valla Bartın'dan, dışarıki memleketlerden, Türkiye'den.
Kim?
Hep.
Onların hepsine çok selam söylüyorum. Bütün dünyayı.
Aleykümselam. Üstümde kalmasın. Hep çok selam söyle. İsimlerini bilemiyorum. Unutuyorum isimlerini de.
Ya ben kimi bileyim de sen ben...
Ya ben unutuyorum ben.
Ya tamam da herkese tanıtıyorum ben ama yani.
Ha. Bakıyorlar, seviyorlar seni.
Ya seviyeler mi? Hepsine selam söylüyorum ben de buradan.
Ha. Aleykümselam.
Hepsini. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum hepsini.
Eyvallah Hasan emmi. Evet Hasan emmi'nin de selamını sizlere ilettim. Kanatlarımız kızarıyor. Bugün kanat yapıyoruz. Bir dahaki çekimimizde inşallah nasip olursa Hasan emmim söz verdi.
Balık yapacağız, balık.
Ee, yani
Balığa dalıp dalıp üç balığından çıkacaksın derin yerde.
inşallah evet. Zaten Hasan emmi onu çok bekliyorlar sen, onu çok istiyorlar.
Ya bekleyelim de şimdi bu adam televizyonda ben onu seyrettim. Ağı gelmiş, gömeni ağdan balığı koparıyor. Onu ağsız tutacağım suyun içine gömeni. Ben ağından tutmam, elimle tutarım.
Sokulacaksın mı? Öyle evet. Duydunuz Hasan emmi.
Hasan benim ağı geleyim ben sana vereyim.
Ağı gelmiş de sunucu da durmuş yanlarına.
Ha.
Gömeniye hadi bir tek daha al diye sunucu. Hadi bana da yuttu onu bakalım. Bana yutturabiliyor musunuz mu?
Bizim Selim geçen sene.
Şöyle yani. Gömendi mi ben üç dört metre derinlikten alırım balığı. Ama onun ağı geç çekmiş de sunucu da yaparım diye. Ağdan koparıyor geliyor balığı. Ben farkına vardım. Bakıyorum ben. Ama inanan inanıyor tabii. Suda tutuyor zannediyor. Ağı gelmiş. Ağdan alıyor ağın tuttuğu balığı alıyor geliyor.
Sen bizim Selim biz şeye gittik Kuyluşun aşağı.
Benim tuttuğum balıkları gösteriyor. Böyle almış ağını ısırdı kafasından, iki delini aldı. Ulan dedi bunları ben tuttum.
Ya Hasan değil mi? Aynısı.
Ya olmaz ki. Ya sahtekarlık o yani, sahtekar. Yani sunucu diyor ki hadi diye efendim diye.
Has
Eliyle tutuyor gibilerinde yani. Öyle değil. Ağı çekmişler. Gömen diye bir daha al diye. O da ağdan koparıyor geliyor suyun içinden. Ben farkına vardım.
Oo.
değil mi? Balık ne duracak?
E ben balığı gömenip tutan insanım. Ben, benim gözümden kaçmaz ki o.
Evet bak tecrübe Hasan Emin.
Tabii. Avcı adamız biz. Bizim gözümüzden kaçar mı?
E, Hasan Emin avcılığı altı yaşında başlamış. Ya.
Avcılar her kargının yaptığı yemeği de yemez.
Bilmez değil mi?
Kendisi yapar avcılık ekser.
Beğenmez değil mi?
Tabii beğenmez. Avcının kadını çok temiz olacak. Tavşanın yüzmesini bilecek. Bilmese atsın evden gitsin.
<laughs> Duydun mu Hasan emmi?
Ha.
Ne diyor bak hocam avcının karısı.
Tavşanı atacağım hemen.
Ha atacak diyor hemen diyor.
Atacaksın evden yüzme.
Başka çare yok.
<laughs> Lan bir şey buluyor onlar. Lan deli lan bunu deli.
<laughs>
Az daha pişsin.
Hasan emmi kızardı değil mi?
Güzel kızardı.
Hasan iyi pişsin iyi.
Böyle ağır pişecek Hasan değil mi? Ağır ağır pişecek.
Ha.
Birden alafladığım hayır çıkmaz ondan.
Ağır ağır iyi pişir ha.
Evet şu anda Hasan emmim yavaş yavaş kızarıyor evet.
Bak. Gördün mü?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bu salatanın tadı neyle oldu acaba?
Hasan emmi onun tadı.
Salataya bakarız şimdi tadını.
Ya vay.
Evet çıtsız çıtsız.
Yandım Hasan be.
Bir de limon oluvereydi var ya.
Limonu ben hiç aklıma gelmemiş ya.
Ya limon vardı benim. Limonata yaptım düştü mü diye.
Yemedi. Arabanın şeyde kurumuş limon.
Vallahi.
Hasan emmi duydun mu?
Koltuğun arkasında limon kurumuş la.
Şey ne diyor Hasan emmi bak bak.
He.
Limon vardı diye. Ben de limonata yaptım da içtim diyor.
Yok la arabanın arkasında kurumuş var la limon vardı.
<laughs>
Şeye koydum. Bakın şu altıya ya.
Hmm. Nasıl? Olmuş mu? Ya Hasan emmi sen yaparsın olmaz mı ya?
Sen ne diyorsun be?
Maşallah.
Vallahi billahi. Tam yaşanacak yer ya.
Erkan, dolaptan getiriyorum haberiniz.
Hangi dolabı çekmek ya? Hangi dolaptan götürüyorsun?
Derin dondurucu var abi, derin dondurucu.
Derin dondurucudan götürüyorsun.
Doğal dondurucu bu. Elektrik harcamadan.
Ya doğal.
Allah Tabak orada.
Doğal dondurucu. Evet.
Buz buz gibi olmaya başlamış ha.
Dur ben de gelin yanına.
Dur dur.
Erkan sen geç otur ya.
Hepimiz şey etmeyelim.
Aşçılar buraya iş başına.
Yanıyor yanıyor.
<laughs> Bırak sen bırak.
Oo.
Ama bardaklar gibi.
Ha senin yerlerinde ne var ya? Yanmıyor mu ya?
Benim elimde ne var biliyor musun sen?
Mıklı tuz.
<laughs>
Çelik var çelik.
Ay maşallah. Evet Erkan da kolayı getirdi.
O da geldi.
Doğal dondurucudan.
Doğal dondurucu.
Evet.
Dağdan geliyor. <laughs>
Ya birazdan oraya çekeriz ya.
Şunu.
Karpuz duruyor değil mi orada?
Karpuz duruyor duruyor.
Abi karpuz dolaptan çay, şimdi çıkarırsan olmaz.
Evet. Evet.
Biraz sonra.
Şu anda Hasan Emin salatası. Çok güzel bir karışım.
İyi la uşaklar acıkmış oldu.
Evet.
Boynu uşakla yiyin diye. La bir diğeri de bana yedi la.
Ha.
Pis pis ya tavımızı av.
Allah Allah.
Avımıza ta, av, ne derler? Avımızı avlamışız, tavımızı tavlamışız.
Hazırlanıyor baba.
Biz yesek ne edeceğiz bundan gel? Bunlara bakacağım.
Olmaz.
Gel geç.
Gençlere bakacağım.
Ben önce can demiş. Ne diyorsun sen?
<laughs> Yok ya.
Allah Allah.
Ama biber yetmiş herhalde sen.
Yeter yeter.
Bu da baharat ya biber.
Ya sos yoktu ya.
Alo.
Kırmızı biber.
Evet, ikincisi e, parti geldi.
İkinci servis başladı.
Evet.
Ben partiden bir tane kapayım.
Bir, bir parti, birinci partiyi bitirdik değil mi Erkan? Kapan. Hmm.
Koyun mu acaba şunu? Yiyor mu?
Ya, o tabii bitsin ya, ne demek yani?
Oy tabii ya. Kendi patayı yemiş bize.
Ha.
Kendi tok, herkesi tok zannediyor.
Tuzladınız bunları.
<laughs> Tuz var var.
Ha.
Artık yetmeyen de eklesin be.
Yok ya.
Hasan'ım bak bakalım nasıl pişmiş mi?
Burada bir bakacağız. Şöyle bir bakayım.
Ha.
Bir bakayım. Pişmiş mi?
Pişmiş mi?
Hasan pişirir de pişmez mi ya?
Oo.
Mükemmel olmuş, mükemmel.
Pamuk gibi ha.
Sen ne diyorsun ya? Hmm.
Oo.
Simitçe rahmet. Hmm, diyor.
Aa.
Rahmetlik simitçelimiz vardı, rahmetliyi de kaybettik.
Ya burada da vardı ya.
Burada sen ne diyorsun ya? O var ki daha bambaşkaydı buraya.
Ya muhabbeti çok güzel.
Neşesi, muhabbeti doyulmazdı.
Ya.
O gitti, koyunları hep satıyoruz.
Ya.
O ölmeyedi, benim kayınço da satmıyordu koyunları. O olmayınca vakit geçmiyor. Ben de satacağım. Ne diyeyim?
Hasan emre oyunları satacağım diyor.
Vakit geçmiyor abi.
Hasan sen buraya koyunu satarsan yazlık bir şey yap. Biz boyuna gelelim.
Ola.
<laughs>
Gamaz Hasan'ın yeri de tabelas.
Ola.
He.
Mangal köşesi.
Ha yapalım böyle bir şey Erkan.
Mangal köşesi.
Ha mangal koyacağız. Gereken millet götürsün malzemesini. Ramazan'dan sohbetleriyle mangalını yapsın.
Aynen.
Mangal burada süper ya. Baksana şu havaya, hayata baksana ya.
Ha. Mis gibi yemyeşil değil mi Hasan?
Yaşayacak yer buraya.
Evet, şu anda yemyeşil. Şu anda karşıdan ırmak göçüyor iki tane.
Sular akıyor şurada, sen bizim buzdolabını çekmedin şuradaki buzdolabını.
Orayı daha çekmedim. Karpuz, karpuz yatıyor.
Ha. Karpuz yatıyor buzdolabında.
Gideceğim birazdan, gideceğim karpuz çekme.
Ya.
Gideceğim Hasan emmi. Dur Hasan emmi baktırayım.
Hop. Havada kapıyor havada.
Abi bizim her şeyimiz de burada. Bak el yıkama yerimiz falan böyle.
Gördün mü?
Evet, her şey var ya orada dört.
Ora lavabo.
Lavabo evet arası bak orada mı? Her şey orada var, dört dörtlük.
Su faturası yok.
Su faturası yok.
<laughs> Elektrik.
Doğal hayat.
Tilki akıyor.
Doğal hayat.
Su bol.
Bak. Bak.
Direkt kolum gibi akıyor su.
Maşallah. Bak bakalım kanat pişmiş mi? Hasan emmi.
Eh.
Kanada bak bakalım pişmiş mi?
Notunu ver canım.
Ya pişmiş mi ya?
Ya bak bakalım şöyle.
Pişmez mi ya? Bassa ya. Çok güzel olmuş ya.
Ha? Güzel olmuş. Hasan emmi evet.
Ya ben öyle boğazıma çok düşkün bir insan değilim. Yerinde yani.
Evet, karpuzumuz da şu anda suyun altında çıkar su buz gibi derin dondurucu.
Oh. Mis gibi akıyor buz gibi.
Bak.
Hasan emmi karpuzu kesmişsiniz ben gelmeden.
Ha karpuz güzelmiş ya.
Karpuz sen ne diyorsun ya?
Ha, bizim uşakla götürmüştü, hiç tadı tuzu yoktu ya.
Vallahi. Nasıl bu şeyin tatlı mı?
Şeker ya, şeker ya.
Çok güzel ya.
Ay maşallah.
Vallahi arıbalı gibi ya.
Arı balık gibi diyorsun emmi. Oo kan kırmızı maşallah.
Dolaptan şimdi çıkardık.
Ee dolaptan çıkardık şimdi ya. Değil mi Hasan emmi?
Şurada buzluk var.
Ha <laughs> derin don.
<laughs> Akan su buzluk sayılır.
Derin dondurucu. Ha.
Buz gibi su akıyor. Oraya koymadım.
Oğlum. Afiyet olsun. Bir tane de ben alayım ya.
Valla, valla dilim var.
Hmm. Güzel mi Hasan emmi? Gerçekten güzel.
Hmm.
Soğuk. Vallahi mükemmel valla.
Mükemmel ya.
Direksiyondan şimdi şuraya kazıyacağım. Bu çiğdeki vereceğim. Pür gibi bitiyor. Beş altı şey yaptırdık simiselinden şöyle çiğ. Hak su baklaç gibi olmuş karpuz çalmak şimdi.
Heh.
Vallahi.
Ekelim.
Kaç kere yedik arkadaş.
Ekelim.
Belki ekebiliyorsan çekirdeği biriktirelim.
Vallahi şöyle koy.
Yarın ızgarayla geleyim hemen.
<laughs>
Oya bu ya. Çekirdek vallahi ekelim oluyor.
Hayırdır ne yapıyorsunuz ya? Ne konuşuyorsunuz ben siz?
Karpuzları ekeceğiz ya.
Hmm.
Hak gibi oluyor diye, hak gibi olduktan sonra.
Valla.
Ya bizim burada olmayan bir şey yok da yani. Bizim yapmadığımız. Şuraya biz beş altı şey de atıyorduk. Vallahi baklaç gibi karpuz olmuş ya.
Olmuş valla.
Sonbahar çalıları yaprağı dökülüyor. Baktım koca karpuz duruyor. İki üç gün yedik burada.
Karpuzların antikası burada. Hasan kabuklarını kabuklarını sağ ayırıyorsun Hasan.
İstersen ver de ye.
Kabukları iyi gemir ha.
Abi kabuğu kemirmeyi bırak.
Tadı orada, tadı, lezzeti.
Bak et, etin gemin de kötü.
He sen lezzeti orada ha.
Ha, dibinde tatlı değil mi?
Güğürdet güğürdet ha.
Hmm.
Yaşamasını bilen adamlar böyle yaşıyor işte.
<laughs>
Bu kemirmeyi seviyorum ben ya.
Tadı dibinde. Lezzetli oluyor.
Evet. İşte bir lezzet bu ya.
Ah.
Ya sen göbek göbek.
Bak hepsini kesin şiştik lan.
Vallahi. Erkan iyiydik başkanla.
Ha, arı var.
Ye ye bir şey olmaz ye.
Anta inanılan canına değsin Hasan.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Amin.
İnşallah kabul eder Cenab-ı Allah.
Ayın on birinde pazar günü o akşam Kırda camide.